Araştırmacı gazeteci Müge Anlı, ATV ekranlarından izleyicisine yeniden merhaba dedi. Kırmızı beyaza bürünen stüdyosunda büyük bir coşkuyla karşılanan Müge Anlı, Büyükşen cinayetiyle ilgili son gelişmeleri aktardı. Osman Büyükşen'de yayına çıktı. Türkiye'nin gelişmelerini merakla beklediği Büyükşen cinayetiyle yayınına başlayan araştırmacı gazeteci Müge Anlı, öldürülen çiftin doktor oğulları Osman Büyükşen'i konuk etti. Anne ve babasının fail ya da faillerini bulmak için en yakınlarını dahi karşısına alan Osman Büyükşen, cinayetin adres karışıklığı sebebiyle olduğu ve kardeşlerim de şu ana kadar cinayetle ilgili herhangi bir şeyin bulunmadığı söylediler şeklinde konuştu. Büyükşen çifti yanlışlıkla öldürüldü. Büyükşen cinayetiyle ilgili detayları anlatan Anlı, çiftin yanlışlıkla cinayete kurban gitmelerinde akla yatmayan temel noktasının, katilin evleri karıştırması olduğunu ifade etti. Jandarmanın, Esra Taş'ın sevgilisi Hüseyin K. Noktadan ayrılmasına sebep olarak gördüğü ailesi hakkında araştırma yaptırdığını, öldürülen Büyükşen çiftinin evinin de ailenin evine yaklaşık 500 metre mesafede olduğunu belirlediğini hatırlatan Anlı, Taş'ın Çumra ilçesinde çiftçilik yapan ve soruşturmaya dahil edilen sevgilisi Abdullah Başdemir'in evleri karıştırmış olmasının aklında soru işareti yarattığını ifade etti. Azmettirici, Esra'dan kurtulmak istedim ama peşimi bırakmadı. Gözaltına alınanlar arasında olayın azmettirici olduğu belirtilen Abdullah Başdemir, sevgilisi Esra Taş ile birlikte 5 kişi tutuklandı. Olay hakkındaki gelişmeleri anlatan Anlı, tutuklu Başdemir'in ifadesini okudu. Azmettirici olan tutuklanan Abdullah Başdemir ise ifadesinde şunları anlattı: Biz birlikte iken Hüseyin herhangi bir şekilde rahatsızlık vermedi. Hüseyin'i öldürmek istemem kadar mantığa aykırı bir durum olmaz. Uzaktan tarife göre adam öldürmek talimatı vermek de mantığa uygun değil. Esra sorunlu bir kişiydi. Çevresindeki insanlar da uyuşturucu kullanan kişilerden oluştuğu için onların bana zarar verebileceği düşüncesiyle Esra'dan kurtulmaya çalıştım. Ancak Esra peşimi bırakmadı. Sokağa düşerim diyerek beni vicdani olarak zor duruma soktu. Bunun üzerine ben de kendisiyle ilgilendim. Esra'nın bu işle alakası olup olmadığını bilmiyorum. Alakası olup kendisini kurtarmak için bana iftira atmış olabilir. Hakkındaki iddiaları reddetti. Benim bu olayla ilgim bulunmamaktadır. Olay mantığa uymuyor. Kıskançlık nedeniyle ... Kaynak bağlantısı, haberler.com blog'te.